Merhaba, Ayça ben. Avukatım ben de. Ee, bu eğitim aslında benim açımdan bütün eğitimlerin bel kemiği gibi bir eğitim oldu. Tam olarak tarifi bu. Ee, binanın temeli gibi bir eğitimdi bu eğitim benim için. Ee, şu anda kendimi çok uzun bir zaman öncesinden geliyor gibi hissediyorum. Yani bu eğitim geçen hafta başlamasına rağmen ben çok uzun bir zaman önceden geliyormuşum gibi. Yani e, zaman o kadar uzadı ki bu eğitimde. E, o zaman genişlemesi kavramını ben bu eğitimde yaşadım. Ve bu benim sondan bir önceki eğitimim olmasına rağmen ilk defa bir eğitimin bu kadar uzun sürdüğünü hissettim. Ee, eğitim çok zengin bir eğitimdi. İçerik olarak çok zengindi. Ee, aslında yaşamın ta kendisiydi. Senin annenle ilişkin, babanla ilişkin, kardeşlerinle ilişkin, arkadaşlarınla ilişkin, partnerinle ilişkin. Ee, bu, bu insanlarla kurmuş olduğun iletişimin aslında sana bir aynalamasıydı bu eğitim. Bir ayna tutuyordu. Ee, evet, güldüğümüz çokça an oldu. Ee, hüzünlendiğim de çok an oldu. Benim için çok çarpıcı, etkileyici ve zengin bir eğitimdi. Tam olarak tarifi bu benim için. Teşekkür ediyorum bize bu kadar zengin bir zengin içeriği olan bir eğitim sunduğunuz için. Bu kadar zengin olduğunuz için. Teşekkür ediyorum. Yani ben her bir zerresinden faydalandım bu eğitimin. Ee, hiçbir eğitimde bu kadar ağlamadım bu arada. Hiçbir eğitimde bu kadar duygulanmadım. Her, e, her dakikasında ayrı bir duyguyu tattım ben bu eğitimde. Teşekkür ediyorum herkese, size, size, yanımda olan herkese çok teşekkür ediyorum. Var olun.